Efendim, karşı cins deyince aklınıza ne geliyor?
Ay götüm.
Allah belanları versin. Sevmiyorum çünkü.
Senin okuduğun bela tutar mı lan? Seni Allah seveydi böyle mi yaratırdı seni güdük?
Karşı cins deyince bizim aklımıza ne geliyor? Benim hiç sevgilim olmadı. Benim hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Karşı cins deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Odun kalas yani bildiğimiz erkekler. Çok öküzler.
Sen ilk önce kendi tipine bak. Sonra bana laf yetiş.
Karşı cins deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Karpuz. Görünüşü yeter. Çok lezzetli.
Ya canım yani şimdi e, karşı cins bayan veya başka bir şey olabilir mi?
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar.